Arkadaşlar bugün Surge'le Surge'ün aksesuarı çıktı daha demin. O aksesuarla beraber tek hesaplaşmada Kaya Savaşı haritasında kupa kasacağız. Yani botlar gelebilir, onlar bunlar şunlar gelebilir ama yani acayip zevkli. Zaten en sevdiğim aksesuarlardan da birisi olduğu için direkt onunla oyun oynamayı düşünüyorum. Bayağı iyi kupa kasacağımızı düşünüyorum. Ben bu şekilde Surge'ü yani cidden söyleyeceksem bu şekilde Surge'ü şeye kadar götürürüm. Yani bunlar muhtemelen bot. 500 kupaya götürürüm yani. Rahat götürürüm. Şu kutuları kesek biraz. Ya bunlar bot. Bunlarda sıkıntı yok. Ama zaten hani gerçek insan olsalar bile onlara bile bu aksesuarı rahatça yenebiliyorsun. Çünkü bak mesela şöyle bir aksesuar yani efsane değil mi sizce de? Baksana duvarın arkasına hemen güzelce geçiyorsun yani. Bunlar bot. O başka. Ay. Tamam. Böyle ne oldu? Poco'dan ne çıkar ya? Alt tarafa bir Poco yani. Poco'dan ne çıkabilir ki değil mi? Bana değmesin ya. Nereden çıktın kardeşim? Oha, tek attım lan adama. <laughs> Tek attım, gördünüz mü? Nasıl değil lan bu? Şimdi Aks bitti. Ben neyden korkuyorum? Adam ikilik, ben onluyum ya. Ama yani bak şu an mesela 3 kişiyiz. Şu bir tek bu yok yani. Öbürü nerede? Çalıda falan mı pusuyor ki? Ne yapıyor oğlum? Baksana uzaktan uzaktan vuruyor. Sinirim bozulmaya başladı. Bunlar bot değil mi ya? Yani bot olmaları lazım. Hiç kostüm mostüm de yok. Muhtemelen bot. Ya bunu gerçek insan oynayacağını düşünmüyorum yani. Eğer oynuyorsa noob'tur ama bot yani sanırım. Neyse ben şunu bir öldüreyim. Adama bak. 618 canlı kaldı. Gel gel, korkma gel. Bir şey yapmam ya, sadece bir tane atacağım. Zaten tek atışım 3300 vuruyor yani. Korkmana gerek yok, hemen ölürsün. <laughs> Bunu böyle 500 kupa yapana kadar oynayacağım. Size sadece belli bir kısmını çekeceğim. Güzel kısımlar çekeceğim. Aa. Seni şöyle bir alalım. Ben hiç dinlemem öyle. Ay bir şey yapmışsın, AFK kalmışsın. Geç oynamışsın da yine de bunlar da bot sanırım ya. Bir gerçek insanlar gelse de eğlenek.
Uzun zamandır size video atmıyorum bu arada. Çünkü tatile gittik.
Somebody call for Surge!
Yani tatil malum.
Super Surge!
Güzel. Ne ara bitti lan? Ne ara hesaplaşma? Şimdi şöyle Galaxy'ye hemen. Hemen diğer oyunlara geçelim. Böyle şey flash gibi olalım, böyle hıp hızlı olalım. Şimşek hızlı. Zaten kazanacağız yani. Botlarla oynadığımız için hani rahat. Ben belki videoların belli yerlerini de keserim.
It's party time! Surge!
Ay, otomatik basmamız lazım. Ne oluyor lan? Öldüm lan adama. Burayı kes, burayı kes. <laughs> Sıkıntı yok. -3 yedik. Ama bir dalgınlık oldu ya. Küçük bir dalgınlık oldu o yüzden.
Hey!
Tamam, anladım. Şimdi oradaki Poco o kutuları falan aldığını mı düşünüyor? Ne yapıyor yani? Ya almadım biliyorsun değil mi yani? Ya bot olsan da hani bir aklın yani birazcık mantık olmaz mı ya? Olmaz değil mi? Bot sonuçta yani.
Feel the surge! Surge, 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 surge! Drink up!
Shelly de var. Ultisi mi dolmuştu en sonunda?
Somebody call for Surge!
Ben mi yanlış gördüm? Aga sen neden ya? Güzel kaçtım yalnız ha. Vallahi var ya, adam pusuda beklemiş. Bunlar bot değil. Bunlar bot değil çünkü o Daryl'ın şeyi vardı, kostüm vardı.
Surge for the win!
Bak bunun da mı kostüm var? Yani en kötü kostümlerinden birisi hatta. Ses kes. Ben niye bunu doğru düzgün kullanamıyorum? Abi baksana kocaman canlı 8 bite 2 atıyorum 12 yük olduğum için. Surge genel olarak da fazla vuruyor ama. Surge genel olarak böyle fazla vuran bir karakter olduğu için abi. Bir de 12 yük yani içinden geçen insanlar. Burada iyi kutu var. Kutu sayısı iyi yani, sevdim bak. İlk önce bir düşmanları silip geçecek değil mi? Öleceğimi düşündüm mü bir ara? Evet düşündüm. Çünkü bunlar bot değil sanırım.
Take it easy, bro.
Penny sen bir dur ya.
Barley'leri var ya, hiç sevmem aslında. Onları da aynı şey gibi hiç sevmem. Ama hani neden? Aksesuarını sevmem. Barley'i sevmem değil aslında. Barley'in aksesuarını böyle tam öldüreceğim mesela bir şeyle.
Upgrading.
Yani öldüremiyorum, anladınız mı? Şu yavaşlatan aksesuarından bahsediyorum. Şimdi ben bunu ışınlanmam. Gerizekalı değilim. Hoplar yani. Ne kardeşim? Ha tamam, şimdi hoplayabilirim. Işınlanabilirim.
Surge, surge, surge!
He, bana mı geliyorsun? Okey. Yok gelme abi. <laughs> İşte hoş geldin. Oğlum neye güvenerek geliyorsun anlamadım. Hani bir de bot olsa. Bot değil ki bunlar. Bu maçtakiler bot değil yani. Genel olarak. Bu güzel.
Somebody call for Surge to protect and serve.
Bunlar bot mu daha anlayamadım.
Drink up.
Aa, bu ya. Daha ışınlanmayacağım ya, 18 bite falan mal değiliz yani.
Surging Ray!
Ne diyorsun ki aga? Ha, Byron'a ışınlanabilirim ama onda şey varmış. Abi hayır, dur dur.
Hydration.
Neyse, bir maçı kaç kupa kazandık onu merak ettim.
It's party time!
30 kupa kazanmışız tam tamına. Şimdi birkaç tane maç daha yapalım. Sonra 8 bit kazandım geçen 200 liraya geleceğiz.
Woo!
Evet. Ya abi gene mi ya? <laughs> Vallahi var ya. Üf. Çok acele ediyorum ya. Biraz yaklaşmam lazım. Aksesuar kullanırken dikkat etmemiz lazım. Şu Leon'un ultisi var. Benim de bir yüküm olduğu için biraz korkuyorum. Tamam, şu anda ultim var mesela. Dibime birisi gelirse. Aa, bu ne yapıyor lan bu mal?
Aga sen ne yapıyorsun anlamıyorum yani. Neyin peşindesin?
Somebody call for Surge.
Bunlardan bot. Ana öylesine attım şey çıktı lan. <laughs> Biri çıktı öyle. Ben attım. İyi ki de atıyoruz yani. Bir dakika. Bir dakika. Şunu. Çağırıyorlar ya, çağırıyorlar. Saçma sapan bir şekilde az önce şeyi harcadım.
Surge, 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 surge.
Surge, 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 surge. Bilmem ne var lan Poco. Aynen ölmüyorsun şu anda bak, öldürmüyorum şu anda. Seni ölmüyorsun bak. Görüyor musun? Ölmüyor. Neyse. Bir şey de diyemeyiz. Bot sonuçta ne olacak? 13 o bir şunu 14 rütbeye getirek bir. Yani bence Brawl Stars'ın en güzel cidden aksesuarlarından biri. Yani çok güzel değil mi? Anam. Şu an hoplamayacağım ya. Ama şimdi hoplayabilirim. Ay hoplamak diyorum ya. Işınlanmak diyecek. Gelin bakalım. Fazları da hiç sevmem ama bu Brawl Pass sonunda herhalde fazlan ben de alacağım. O yüzden <laughs> en sonunda seveceğim herhalde. <laughs> Ya Jackie ne diyorsun ya? Bir yürü. Güzel. Hopla. Hoplayamadı daha doğrusu ya. Adamda suç yok. Ben hoplatamadım ki şey. Ben hopladım. Adam başka bir yere hoplayamadı çünkü hemen öldürdüm. Edgar'dan bahsediyorum yani. Güzel. Böyle iyi nişan almak lazım. Yani
Drink up.
ne kadar bot olsalar da. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar, size çok yakın, yani çok yakın dediğime bakmayın da yakın bir zamanda herhalde yeni bir oyun daha tanıtacağım. Adı Hay Day. Zaten izlerseniz videoyu o videoyu da tanıtacağım. Yani güzel bir oyun. Hay Day. Çiftlik oyun. Yani göstereceğim. Belki beğenirsiniz. Benim sayemde yüklersiniz falan.
I'm sugar and spice.
Şimdi oyuna geri dönek. Pipetleri hiç sevmem. <laughs> Pipet. Piper. WhatsApp'ta falan birisini yazarken piper diye yazıyorum. Tamam mı? Yani öyle yazmamız gerekiyor. Sonra pipet diye çeviriyor otomatik olarak. Aa. Beleş iki kill.
Somebody call for Surge.
İki kişi ölmüş. İkisini de ben öldürmüşüm. Ayıptır ya.
I'm sugar and spice.
Tik var ya, killimi çaldı. Yoksa 3 kişi ölmüş. Üçünü de ben öldürdüm orada. Allah, killimi çaldın yalan. Aga, ben neden yapamıyorum bunu?
I'm sugar and spice.
Ana! Öylesine vurdu lan.